Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Şimdi bundan önceki videomuzda e, bugünü anlayabilmek için tarihsel bir çözümleme yapmaktan bahsetmiştik. Şimdi onu yapalım. Şimdi biz e, bütün eğitim hayatımız boyunca bütün e, bize öğretilen her şey, işte e, tarihle ilgili öğretilen her şey, devletler, imparatorluklar, savaşlar, şahlar, padişahlar, krallar, hep bunlar. Bize tarih bu şekilde öğretiliyor. Oysa bunlar tarihin özneleri değil. Bunlar tarihin sonuçları. Aslında tarihi insanın emeği ve insanın zekası yazıyor. İnsanın hayatta kalma mücadelesi tarihin motorudur. Tarih böyle oluşur. Onlar diğerleri sonuçlardır. Şimdi bu hayatta kalma mücadelesi ve bunun zıttı olan kazanımı koruma mücadelesi kavramlarını bir yerli yerine oturtalım. İnsanlık dediğimiz zaman insanın e, ilk ta en başına gitmek istersek bugünümüzden bir milyon yıl geriye gitmemiz gerekir. İlk insanların başlangıcı günümüzden bir milyon yıl öncesine kadar dayanır. Bu bir milyon yılın dokuz yüz doksan bin senesi, yani bin tane doksan dokuz sene insanın doğada hayatta kalma mücadelesiyle geçmiştir. Ha bu süreç içerisinde insan sürekli <clears throat> mesela taş baltayı kullanmayı öğrenmiştir, mızrak kullanmayı öğrenmiştir, ateşi keşfetmiştir, ateşi kullanmayı öğrenmiştir, tekerleği keşfetmiştir, efendim madenleri keşfetmiştir falan. Yani insan bu dönem içerisinde sürekli ilerlemiştir, olduğu gibi kalmamıştır. Fakat <clears throat> bu ilerleme ve birikimin sonucunda günümüzden on bin yıl, sekiz on bin yıl öncesinde insanoğlu yerleşik düzeni keşfetmiş. Yerleşik düzen dediğimiz şey, yerleşik düzen dediğimiz şey mesela hayvanları evcilleştiriyor, toprağı işlemeyi öğreniyor. Bu, bunun için bir yerde yerleşiyor, bir su kenarı olabilir. Köyler kuruyor, tarlalar yapıyor, bahçeler yapıyor, hayvan sürüleri oluşturuyor ve bunları otlatıyor falan yani. Bu şekilde kendine işte kaplar, kaçaklar, ocaklar falan böyle bir köy yaşamına başlıyor.
Bu şu anlama geliyor. Doğanın içerisinde kendine ait bir yaşam alanı kuruyor. O yaşam alanı doğadaki tehlikelerden bir miktar daha korunaklı, daha <clears throat> böyle güvenli bir yaşam alanı. Bunun adı kazanım oluyor. Bu bir kazanım. İnsanoğlu bu kazanımı bütün insanlar aynı anda elde etmiyor. Mesela günümüzde nasıl diyelim bir film üretiliyor. Bütün insanlar bu filmi aynı anda izliyor. Ne bileyim bir buluşa imza atılıyor. Bütün insanlar bu buluşu aynı anda kullanmaya başlıyor. Fakat o dönem böyle bir dünya yok. O dönem ilk yerleşik düzene başlayanlarla efendim Avrupa'da hala mağaralarda yaşayanların yerleşik düzene geçmesi arasında belki beş bin yıl var. Böyle büyük bir zaman dilimi. Dolayısıyla şimdi yerleşik düzene geçmiş ve bir kazanım elde etmiş insan topluluklarıyla henüz yerleşik düzene geçmeyip ilkel yaşam biçimini sürdüren insanlar arasında bir çelişki doğuyor. Nasıl bir çelişki? Şimdi o ilkel insanlar özel mülkiyeti bilmiyor, yerleşik düzeni bilmiyor. Onlar binlerce yıldır atadan dededen gördükleri şeyi çıkıyorlar mağaralarından, bir meyve bahçesine gidiyorlar, meyve topluyorlar. Efendime söyleyeyim bir hayvan sürüsü gördükleri zaman o hayvanları avlıyorlar, mağaraya getirip hep beraber yiyorlar. Onlar bunu biliyor. Ama yerleşik düzene geçmiş insanlar da diyorlar ki bu bizim özel mülkiyetimiz, buna kimse dokunamaz. Ne oluyor? Aralarında bir çatışma doğuyor. Bu çatışma işte o hayatta kalma mücadelesi ile kazanımı koruma mücadelesi çatışmasıdır. Bu çatışma insanlık tarihinin değişiminin, gelişiminin ve toplumların motorudur. Her şey bu çatışmayla bir araya gelmiştir. Şimdi bundan sonraki videolarda bunu devam ettireceğiz. Fakat bunu aynı zamanda bu yerleşik düzeni aynı zamanda bir de şuna benzetelim. Bu yerleşik düzen doğada, doğanın içerisinde, doğanın düzenine aykırı, doğanın kabul etmediği bir yaşam biçimi. Mesela bitkiler bunu kabul etmez, hayvanlar bunu kabul etmez, insanların bir kısmı kabul etmez. Bu e, aykırı bir yaşam biçimi. O günün koşullarından bahsediyoruz. Şimdi bunu şuna benzetelim. İnsan vücudunda bir biyolojik sistem var. İnsan vücudundaki bu biyolojik sistemin yönettiği hücreler var. Değil mi?
Şimdi insan vücudundaki hücrelerin bir kısmı, birkaç tanesi bir gün geliyor, bir an geliyor. Diyor ki biz kendi kaderimizi kendimiz tayin edeceğiz. Biz kendimize göre bir yaşam biçimi kuracağız. Bunun adı ne oluyor biliyor musun? Kanser hücresi. İnsan vücudunda kendine ait bir yaşam kurmak isteyen hücre kanser hücresidir. Bu kanser hücreleri eğer başarılı olursa bu bir tümöre dönüşüyor. O tümör eğer başarılı olursa insanı öldürüyor. Şimdi doğada da insan ilk önce kendine o küçük köyleri kurmaya başlıyor. Tabii ki doğa henüz daha bundan çok büyük bir etki görmüyor. Ama on bin yıl sonra bugün baktığımızda onun bir kanser hücresi olduğunu ve dünyanın doğasına, iklimine, iklim koşullarına, işte küresel ısınmaya, buzların erimesine baktığımız zaman bugün görüyoruz ki o bir kanser hücresiymiş. Şimdi e, bu konuya gelecek videolarda devam edeceğiz. Böyle bir altyapıyla başlayalım. E, beni izlemeye devam edin. Abone olun. Bildirimleri açın. Tekrar görüşmek üzere.